Merhaba. Bugünkü videoda minik bir Harry Potter stüdyo turu yapıyor <laughs> olacağız. Aslında ben bu stüdyo turunu yapalı bir üç sene oluyor. üç seneyi biraz geçti. Ve o zaman çok vlog kafasıyla çekmemiştim tabii görüntüleri. Sadece kendime anı kalsın diye, anı olması amacıyla çektiğim için biraz ekspres bir tur olacak. Ama yine de paylaşmak istedim. Öncelikle tur Londra diye geçse de aslında hiç <laughs> Londra'da değil. Yani Watford diye bir yerde, Londra'nın bayağı bir dışında. Herhalde trenle rahat bir saat falan gitmiştim. Ve biletimi aslında öncesinde turun kendi online sitesinden almama <laughs> rağmen orada tekrar bir sıraya girdim. Yani öncesinde parasını vermiş olsanız bile o aldığınız bilet biraz rezervasyon olarak <laughs> gözüküyor. O sırayı bekleyerek biletinizi alabiliyorsunuz. Bu bilet olmadan çünkü yani tura başlayamıyorsunuz. Maalesef turun ilk başlangıç kısmını çekememiştim. O kadar şoka girdim ki. Yani şöyle sizi bir tiyatro salonu gibi bir yere alıyorlar ilk başta. Oturuyorsunuz. Böyle sunum tarzı bir şey izliyorsunuz. Bir beş on dakika falan sürüyor. Sonra çat diye bitiyor o sunum ve bir anda böyle perde kalkıyor ve bir anda Hogwarts ortak salonuna direkt giriş yapıyorsunuz. Yani kalkıyorsunuz ve gez-, gez-, gezmeye başlıyorsunuz. Ay kekeledim <laughs> heyecandan. Bilseydim direkt o kısımdan çekmeye başlardım ama böyle o kadar şoka girdim ki yemek salonundan itibaren, yani ortak salondan itibaren çekmeye başladım. Ortak salondan daha da içeri doğru ilerlediğiniz zaman karşınıza çıkacak ilk yerlerden biri Dumbledore'un ofisi. Ama tabii maalesef çok fazla yaklaşamıyorsunuz portrelere vesaire. Yani biraz seni uzaktan sevmek <laughs> modunda geziyorsunuz her yeri. Çünkü hiçbir şeye çok fazla yaklaşamıyorsunuz. Zaten dokunmanız kat'a, asla ve kat'a yasak yani. Yalnız benim bu turun en sevdiğim özelliklerinden biri çok fazla bireysel takılabiliyor olmamdı. Yani herhangi bir e, grupla, yani tur gibi değildi. Başımızda bir tur rehberi ve grupça biz geziyoruz falan, hani öyle bir şey değildi. Çok bireysel takılabiliyorsunuz. Bu arada Quidditch'e ayrı bir alan ayrılmıştı. Yani Quidditch ekipmanlarına, kıyafetlerine vesaire. Yani tatlı bir alan vardı. Hatta istiyorsanız Quidditch oynuyormuşçasına green screenlerin orada fotoğraf da çekilebiliyordunuz. Ama ben bunu yapmadım. Bu çünkü ücretliydi ve çok saçma sapan ve yirmi pound falan. Yani sallamayayım şimdi ama bayağı pahalıydı o green screenlerin orada bir fotoğraf çekilmek. Ben yapmamıştım <laughs> yani. Sınıflara girebilmeyi çok istemiştim. Özellikle iksir sınıfında oturmayı bayağı çok isterdim. Yani illa bir şey yapmasam bile oturmak isterdim. Ama tabii ki giremiyorsunuz. İçeride bir rehber var. Arada size sorular soruyor. Kendisi bilgiler veriyor. Yani o kısım o şekildeydi.
Bir de bazı sahneler için özel olarak böyle minik minik ayrı alanlar da yaratılmıştı. Mesela bu sahne benim gerçekten tüylerimi ürperten bir <laughs> sahne ve bence çok güzel yeniden dekore edilmişti. Bazı sahnelerdeki kıyafetlere özel de ayrı alan yaratılmıştı. Yani Umbridge'in bile <laughs> ayrı bir köşesi vardı hatta. Dışarı çıkabileceğiniz bir alan var. Burada yemek yiyebiliyorsunuz, kaymak birası falan içebiliyorsunuz. Ben gerçekten özür diliyorum o kısmı çekmeyi unuttuğum için. Ama her neyse, yani Dursley'lerin evi var. Oraya da bir bakabiliyorsunuz. Ama bakabiliyorsunuz diyorum çünkü çok fazla evi gezemiyorsunuz. Sadece salona şöyle bir bakıp çıkıyorsunuz. Diagon yolu da açıkçası beni bir tık böyle bir hayal kırıklığına uğratan bir kısım olmuştu açıkçası. Çünkü dükkanların hepsi dekor. Yani bir Ollivanders'ın veya Weasley büyücü şakalarının içine girip böyle bir üç metrekare bile olsa içine girip bakınmayı çok isterdim. Ama her şey dekor olduğu için beni böyle bir tık üzen bir kısımda. Diagon yolunun aksine Yasak Orman benim turda en sevdiğim kısımlardan. Çünkü atmosfer gerçekten sanki Yasak Orman'daymışçasına bir atmosferdi. Gök gürültüleri, şimşekler tabii ki efekt olarak ama her şey tam bir ormandaymışsınız gibiydi. Aragog vardı, Şahgaga falan vardı. King's Cross da bence turun güzel kısımlarından biriydi. O tren istasyonu havasını bence bayağı bir veriyordu. Burada bir de isteyenlere minik bir Hogwarts Express deneyimi de yaşatıyorlar.
It's on the outside. It's on the outside. Let it go. Oh my goodness, now look, we've got the flying car. It must be Harry and Ron. Make sure they know where they're going. Someone direct them.
Bir de isterseniz Hogwarts Express'in içine de girebiliyorsunuz. Yani trenin içinde de dolaşabiliyorsunuz.
Evet, turun en sonlarına doğru, yani çıkışa doğru devasa bir Hogwarts maketi var. Yani fotoğrafta ne kadar belli oluyor ama gerçekten devasaydı. Ve üzerindeki ışıklandırma sürekli değişiyordu. Ben de değişik değişik ışıklarda <laughs> çekmeye çalışmışım. En başta da dediğim gibi görüntüleri hiç vlogda kullanırım diye çekmediğim için gayet telefon kamerasıyla dümdüz. <laughs> Ama umarım yine de beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince o tur atmosferini yaşatabilmişimdir umarım. Tura gitmenizi tavsiye eder miyim? Tabii ki ederim. Potterhead'lere tabii ki ederim. Ama Los Angeles'taki Wizarding World sanırım daha da böyle efsane bir şey. Ben gitmedim oraya ama Londra'daki de fena değildi yani, tatlı bir turdu. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.